Merhaba. Sesim çıkmadı. Neyse. Bugün sizlerle beraber ne mi veriyoruz? Serra da yanımda. Spoiler vereceğiz.
Evet.
Evet, mutluyum bayağı bir. Neden mi? Çünkü tilki kiti ve köpek kiti geri geliyor arkadaşlar. Güzel, çok mutluyum. Çünkü almak istediğim petlerdi. Ama arkadaşlar bir sıkıntımız var ki insanlar buna Pams bile verdiler neredeyse yani. Çok sevdikleri petleri verdiler ve şu an gelmesi bence o kadar da yani onlar için kötü oldu. Ama arkadaşlar yine de benim için güzel. Sonra tabii ki de Hello Kitty eşyaları da gelecek. Şu şekilde köpek kiti ve tilki kiti de bu şekilde. Hello Kitty eşyaları da geliyor. Sonra arkadaşlar Serena Serenata biliyorsunuz ki şu ne Serra işinden şurada bir tane resmi vardı. Biliyorsunuzdur. Sonra bir de aynı şekilde arkadaşlar gel Serra. Gelecek eşyaları var tabii ki de. Pembe bir gitarı vardı. Bu sefer de siyah gitarı geliyor. Aynı şekilde siyah da kıyafetleri geliyor. Pembesinin siyah olmuş. Piyanosu var mıydı hatırlamıyorum. Yoktu diye hatırlıyorum. Bu sefer piyano da geliyor. Serra uçurum gibi yerden atlayacaksın şeyden.
Biliyorum.
Ah, düşmedim. <laughs> Şöyle şu piyano, siyah olan piyano geliyor. Güzel bir piyano, sevdiğim bir piyano. Size müzik öğretiyor. Bende beyaz var zaten. Ve aynı şekilde de daha dün annemizin çalıyor. Aşağı atladım Serra ben. Evimin oradayım. Beyaz senin evinin oradayım. Taşıma şeyim olmayınca olmuyor ne yazık ki arkadaşlar. Oyun bozuldu bir an. Ne birilerini taşıyabiliyorum ne de çantam var. Ben senin evinin önündeyim. Sonra cima ne mi geliyor arkadaşlar? Bu şekilde bir puzzle var. Puzzle'ımız bozuk bir şekilde gözüküyor. Ama bunun tamamlanmış hali de tabii ki de bu şekilde. Ben bunu bozuk haliyle de Uğur Böceği olduğunu anlamıştım. Bozuk değilken de zaten Uğur Böceği olduğu net bir şekilde anlaşılıyor. Ama arkadaşlar bir parçası eksik. Acaba bir parçasını biz mi alacağız? Bilmiyorum. Öyle bir şey olursa güzel olur. Ve yanlış görmüyorsam arkada kar görüyorum arkadaşlar. Burada bir tane mor zırhlı bir şey var. Bu herhalde Hulk'ın yanındaki de kara kedi olabilir, sarı olan.
Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Ben biliyorsunuz ki şu paketi alacağımı söylemiştim. Ama arkadaşlar o paket yerine gidip de şeyimi alabilirim. Ay. Eğer tilki kiti eskisi gibi inşallah, neydi adını unuttum. Etkinlik biletinde gelirse, köpek kiti de bedavaya gelirse o şekilde etkinlik biletini alırım tabii ki de. Burada perdenin sesi. Evet arkadaşlar, benim bugünlük videom bu kadardı. Abone sayımız iyi. <laughs> Ama like hiç atmıyorsunuz. Bu yüzden like atmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hiç konuşmuyorsun Serra. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.